Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben şimdi birkaç tane algida dondurma aldım. Bunları saklayacağım. Şu anda Mert odada değil. Saklayacağım. Ondan sonra Mert'i çağıracağım. Bakalım bunları bulabilecek mi? Kaç tane almışım? 7 tane dondurma almışım. Şimdi bunları saklayalım bakalım. Önce şunu saklayalım. Bir tanesini şuraya koyalım. Bunu bakalım nereye saklayabiliriz. Şunu da şuraya koyalım. Çok da zor olmasın. <laughs> Evet. Kornetimizi nereye saklayalım? Korneti şuraya koyalım. Bakalım görebilecek mi? Ah! Hop. Evet. Çam ağacının içinde. Bakalım bulabilecek mi? Bunu nereye koysam? Şunun içine koyayım. Bakın. Bakalım bulabilecek mi? Bunu nereye koysam? Nereye koysam? Şu yastıkların arkasına koyalım. Bunu bakalım nereye koysam? Ha, şunun içine koyayım. Buraya koyalım. Son dondurmamızı da nereye koysam acaba? Nereye? Şuraya koyayım. Şunun içine koyalım. İşte burada. Evet, hepsini sakladım. Şimdi Mert çağırıyorum. Mert! Gelir misin? Gelir misin? Hadi gel.
Önce bunu atacağım. Kaç çıkarsa o kadar.
Şimdi onu atmana gerek yok. Şimdi ben bütün dondurmaları sakladım. 7 tane dondurma var. Şimdi evet, yeni arabası Mert'in.
Arkadaşlar bir de yeni araba. Atmıyor.
Hadi bakalım bulabilecek misin? 7 tane dondurma var.
Ha. Aa,
<laughs> Hemen de buldum bir tanesini. Onu sehpanın üstüne koy istersen.
şöyle atayım.
At. Hoppa. Evet, 1.
Çabuk çabuk.
Sıcak soğuk oynayalım mı? Ha?
Yok.
Tamam.
Aha!
Evet, buldu. İkinciyi de buldu.
Dolaplara koymuş olabilir. Burada yok.
<laughs> Evet, 3 oldu. Evet, 4 tane daha var. <laughs> Onu açığa koymuştum, ver bana. Evet. Kaç oldu? 4. 3 tane daha kaldı.
5.
5. Hemen buldum. Hop, ay.
Yok.
Bakalım neredeler? 3 tane dondurma.
Şunların altına bakmadım. Çekmecelere bak. Burada da yok. Burada da yok. Burada. Şuraya bakayım.
Hadi, niye bulamıyorsun?
Yok. Yukarı.
Evet, Mert bulamıyor. 3 tane dondurma, pardon. Kaç oldu? 2 tane dondurma kaldı. Onları arıyor şimdi.
Şunu koy.
Dikkat et, düşme. Bulamadı, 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 bulamadı. <laughs> Bulamazsın, bulamazsın, bulamazsın.
Burada değil mi?
Dinliyorum.
Arayacağım. Ha, buldum, gördüm. Bir tane dondurma kaldı.
Evet. Korneti de buldu.
Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. Hadi bakalım.
Göster ya.
Göstermiyorum.
Şunlar.
Sıcak soğuk yapalım bence.
Yok ya.
Hı? Biraz zor bulursun çünkü.
İstemiyorum. Ben şu dolaplara da bakayım. İkinci kez saklayacağım değil mi?
Bunu bul bakalım.
Ondan sonra. Ha?
Önce bir bul da bakarız.
Yok.
Bilmem. Söylemiyorum, sen bulacaksın. Sıcak soğuk yapalım bence.
Yok.
Yoksa bulamazsın oğlum, zor bir yerde.
İstemiyorum.
<laughs> Zor bir yerde. Soğuk. Çok soğuk.
Bir de
Çok soğuk, çok soğuk.
yapma.
Bulamazsın o zaman akşama kadar.
Alın.
Halının altında dondurma olur mu Mert?
<laughs>
Hadi dondurmalar eriyecek şimdi.
Ama
Soğuk, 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 soğuk. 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 Çok soğuk, çok soğuk. Ilık, ılık, ılık, ılık. Ilık. Ilık, sıcak, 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 sıcak. <laughs> Evet. Son dondurmamızı da bulduk. Aferin sana.
bir daha sakla.
Tamam, şimdi videomuza son verelim. Tekrar saklarız, tamam mı?
Ama bu sefer ben saklasam.
Tamam, sen saklarsın.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Onu da oraya koy anneciğim. Gördüğünüz gibi Mert bütün dondurmaları buldu. Aferin sana.
Ama bu sefer video çekmeden zarı atarak.
Tamam, video çekmeden şimdi Mert saklayacakmış, ben bulacakmışım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.